Merhaba sdntv.com izleyicileri, bir Davut abi köşesinde yine beraberiz. Davut abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Davut abi, şimdi elimde bir böyle enteresan bir cihaz var. Sence bu nedir abi? Neye benziyor?
Benim anladığım kadarıyla müzik aletine benzer bir...
Değil mi? MP3 çalara falan benzettim ben.
Evet.
Böyle içinde bak şöyle enteresan bir şey var. Acaba diyorum yoyo olabilir mi? Şöyle. Yani onun özelliğini taşıyan bir MP3 çalar olabilir mi? Fikrin nedir?
Olabilir. Fakat şey de olabilir bu.
Bir al abi bak bakalım.
Şarj aleti de olabilir.
Ha, şarj aleti. Cep telefonu şarj aleti. Şöyle abi bak, bunun içi dönüyor böyle bak. Çeviriyorsun falan. Arabaya aksesuar falan olabilir mi acaba? Ototeybine takılan.
Olabilir. Olabilir. Fakat
Abi bir
Süper abi.
hard disk abi bu.
hard.
Evet, bilgisayarların veri depoladığı bölüm. Senin de diyorlar ki yani ilk hard disk yapıldığında ilk flash diski geliştirenlerden birisi de Davut abi derler.
Evet.
Evet abi. Yani bu nedir abi sence?
Evet, süper.
Böyle 6 GB veri. Bunun içine 2500 tane fotoğraf atabiliyorsun mesela.
Çok güzel, harika bir alet.
Harika bir alet.
Evet.
Abi onu kapatabilecek misin acaba?
Bunu kapatmaya çalışıyoruz.
Yani ilk kullanım. Evet abi.
Yani
Evet bakalım abi. Bu döner tasarımın bir zararı mı acaba ya? Sanki olmadı gibi, rahat etmedin ha.
diyor oldu.
Oldu.
Yani başardık.
Şurası nedir abi sence? Bak şurada bir ışık bölümü falan var.
Burası lambası olması gerekir.
Sana başka ne hatırlatıyor abi bu?
Bunu sokakta bulacak olsan tekerleğe benzer bir alet. Yani bunu kimse teknoloji harikası diye kimse görüp alacağını zannetmiyorum.
Almaz diyorsun değil mi? Yolda. <laughs> Evet abi anlıyorum.
Ama bunu anlayan kişi tabii ki yolda izde bırakmaz. Güzel güzel bir alet alıp kullanabilir.
Aa, eyvallah eyvallah. Peki.
Yani bilindiği gibi de 2500 tane resim alıyorsa
Evet.
harika bir alet. Resimlerini saklayabilir.
Çok güzel ya.
Yani bilgisayara aktarabilir. Her türlü şey kullanabilir yani.
Davut abi senin arşivin geniş mi?
Benim arşivim oldukça.
Neler var?
Dünyada enteresan olaylar, işte ne bileyim, böyle değişik değişik şeyler var bayağı. Müzikten al da filmlere kadar her türlü
Peki bunları ona saklamak ister misin?
Tabii ki böyle bir aletim olduğu sürece saklamak isterim. Niye saklamayayım ki?
Evet sevgili Davut abi. Evet. Sevgili Davut abi çok teşekkür ederiz. Gerçekten bizi aydınlattın.
Davut abinin bir de e-maili var.
E-mail davutabi@shiftdelete.net. Doğru mu söyledim?
Seninle ilgili görüşleri oraya bekliyorsun. Tamam.
İnşallah. Bekliyoruz.
Watch, I'm like bounce that girl. I get it crump in here. I make it jump in here. Front.